Herkese merhaba. Bu videomuzda Rampage Drop M3 kablosuz oyuncu mouse'un özelliklerinden ve yazılımından bahsedeceğim. Ve aynı zamanda sağ sol click çalışmama sorununuz varsa bunun da çözümünü bu videoda bulabileceksiniz. Şimdi ürünümüzü kutusundan mı çıkaralım? Ürün tasarımı gördüğünüz gibi. Alt kısımda alıcımız bulunuyor. Kapalı, açık ve RGB ışıkları da kapatıp kullanabileceğiniz switch geçişleri burada. Yan tarafında 3 adet buton var. Makro atamalarını yapabileceğiniz butonlar. Sağ sol click, scroll tuşu ve 2 adet DPI döngüsü olarak kullanabileceğiniz buton üzerinde mevcut. Alıcımızı bilgisayara takalım ve mouse'umuzu test edelim. Şimdi off konumunda bunu on'a getirdik. Mouse imlecinin ekranda hareket ettiğini görebilirsiniz. Sorunsuz çalışıyor gördüğünüz gibi. Herhangi bir sıkıntısı yok. Tarayıcıdan fare testi uygulamasında da göstereyim. Sol click, sağ click, scroll tuşu, ileri geri tuşları ve fire butonu da sol tıklamaya 3 kez basıyor görmüş olduğunuz gibi. Yazılımda da bu ayarı göreceksiniz ve DPI döngü butonlarının da renk değişimi sağladığını görebilirsiniz. Peki sağ click ve sol click tuşlarının çalışmaması gibi bir problem yaşarsanız bunu nasıl düzelteceğiz? Şimdi ekranda mouse imlecinin hareket ettiğini görebilirsiniz ama sağ click ve sol click çalışmıyor. Bunu düzeltmek için tarayıcıdan segment.com.tr'ye giriyoruz ve ürün arama kısmına drop M3 yazacaksınız arkadaşlar. Drop M3 versiyon 2 değil, alttaki Drop M3'ü seçmeniz gerekiyor. Drop M3'e girdik. Teknik özelliklerden sürücüyü indirmek için tıklayın bağlantısına basıyorsunuz ve buradan Rampage Drop M3 sürücüsünü indiriyorsunuz. RAR dosyası bilgisayarımıza indi. İnen RAR dosyasına sağ tıklayıp klasöre çıkar diyeceğiz. Eğer bilgisayarınızda WinRAR programı kurulu değilse dosya simgesi bu şekilde görünmeyecektir. Dilerseniz RAR programını yükleyin veya inen dosyaya sağ tıklayıp buraya ayıkla diyebilirsiniz. Şimdi RAR dosyasından çıkardığımız klasöre giriyoruz. Rampage Drop M3 setup'ını burada gördünüz. Çift tıkladık. Ek bilgi yine de çalıştıra basıyoruz ve yazılımın kurulumunu yapacağız. Ekranda bu uyarıyı görürseniz OK'ye basın. Daha sonra yazılımı çift tıklayıp simgeden çalıştırın. Şimdi bakın, tek yapmanız gereken yazılımı çalıştırdıktan sonra Restore butonuna bir kez tıklayıp OK demek. Şimdi sağ click ve sol click çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. Böyle bir problem yaşarsanız çözümü çok basit. Yazılımı yükleyin ve Restore butonuna bir kez basın. Yazılımı kurduktan sonra DPI döngüsü butonuna bastığınız zaman ekranın sağ alt köşesinde de görmüş olduğunuz gibi DPI geçiş bildirimlerini görebilirsiniz. Buradan DPI ayarlarına renk verebiliyorsunuz. Farklı renkler atayabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz barlara tıklayıp DPI ayarlarını da yapabiliyorsunuz. 800'ü 1200 yapalım. Farklı DPI seçenekleri buradan elle girebilirsiniz. RGB seçeneklerinde farklı stil geçişleri buradan ayarlayabilirsiniz. None dediğiniz zaman ışık olmayacaktır mouse üzerinde. Ve polling rate'te de 125, 250, 500 ve 1000 Hz olmak üzere 4 farklı seçim yapabiliyorsunuz. 125 Hz'deyken Power Saving, 250'de Office Mode, 500'de oyun modu ve 1000 Hz'de de e-sport modu olarak farklı Hertz seçimleri yapabiliyorsunuz buradan. Debounce Time ayarını da buradan yapabiliyorsunuz. Ve mouse parametre bölümünden de Open Mouse Control Panel'e bastığınızda Windows fare özellikleri açılacaktır. Buradan işaretçi ayarlarını da yapabilirsiniz. Burada şarj yüzdesini görebiliyorsunuz. Power Manager ayarı ise mouse'un kullanılmadığı zaman ne kadar süre içerisinde standby moduna geçmesi gerektiğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Varsayılan olarak 6 dakikada kalacaktır bu. Buradan tuş atamalarını yapabiliyorsunuz. Örneğin 8 numaralı tuş Fire Key olarak ayarlı. 6 ve 7 numaralı tuşlar, yani üsttekiler DPI döngü butonları. Bu tuşlara buradan farklı atamalar yapabilirsiniz. Örneğin DPI artı eksi yerine DPI döngüsünü buraya atadığınızda 6 numaralı tuşta 1200'den 10.000'e kadar ayarladığınız şekilde DPI döngülerini çalıştıracaktır. Ve 7 numaralı tuşa başka bir özellik buradan atayabilirsiniz. Örneğin multimedya ataması veya ofis programları için farklı atamalar veya switch effect ataması yaparsınız ve 7 numaralı tuşa her bastığınızda RGB efektleri değiştirir. Veya kombinasyon ataması yapabilirsiniz. Tuş kombinasyonuna geldiniz. Örneğin Shift D kombinasyonunu atamak istiyorum. Shift'i işaretledim. Beyaz kutucuğa bir kez tıklayıp D'ye basıyorum ve OK dedim. Şimdi 8 numaralı tuşa her bastığımda Shift D kombinasyonunu çalıştıracaktır. Makro editörü açıp buradan makro oluşturabilirsiniz. Makro listesine önce new deyip yeni bir makro adı belirleyip OK diyoruz. Daha sonra buradan keylist atamanız gerekiyor. Start Record'a bastığınızda bu şekilde makro kaydını yapacaktır ve daha sonra kaydı durdurup makroyu kaydetmiş oluyorsunuz. Ve çift tıklamayla buradan geçiş sürelerini de kendiniz belirleyebilirsiniz. Ve ayarlayacağınız makroya göre tuş bırakılana kadar, tuşa tekrar basılana kadar veya spesifik olarak bir döngü buradan ayarlayabilirsiniz. Örneğin tuşa basıldığınızda 5 kez tekrar etmesini istiyorsanız bu şekilde ayarlayıp ayarladığınız makroyu 5 kez tekrar ettirebilirsiniz. Ve Insert Event'ten sol tık, sağ tık, orta tuş veya milisaniye gibi değerleri buradan atayabiliyorsunuz. Klavyeden tuş atamaları yapabiliyorsunuz. Ve sekmeme makrosu gibi bir şey ayarlayacaksanız buradan imleç sola değer girmeniz gerekiyor. İmleç sağa, bu şekilde eğer makro ayarlamayı biliyorsanız imleç yukarı, imleç aşağı şeklinde makro ayarlayabilirsiniz. DPI döngülerine renk atadığınız zaman geçişlerde hangi DPI'ye geldiyseniz onu ayarladığınız ışık mouse'un üzerinde belirecektir. 10.000 DPI'da mor bir renk atanmış, 6400'de turkuaz, 3200'de sarı, 2400'de yeşil. Bu şekilde DPI döngü renklerinden de hangi DPI'de olduğunuzu anlayabilirsiniz. Şimdi farklı bir mouse'da yine göstermek istiyorum. Alıcımızı çıkardık, bilgisayarımıza takıyoruz. On konumuna getirdim. Mouse hareket ediyor ama sağ tık ve sol tık çalışmıyor gördüğünüz gibi. Hemen yazılımı açıyorum. Yazılımda Restore butonuna bir kez bastım. OK'ye tıkladım. Şimdi hem sağ tık hem sol tık çalışıyor gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. İyi günler.